Hoş geldin. Hayır kardeşim.
Buradan daha iyi.
Hepimizin başı sağ olsun. Cenazelerde çokça söylenir, yeri dolmaz diye. Herhalde bu cümlenin, bu ifadenin en karşılık bulacağı, en söylenip de tam yerine geleceği bir yer varsa o da Volkan Konak'ın geride bize emanet ettiği onurlu yaşamı hepimize, ailesiyle, hemşehrileriyle, arkadaşlarıyla, ülkenin bütün aydınlarıyla, bütün vatanseverlerle birlikte hissettikleri, yaşadıkları ve bize emanet ettiği hatıraları, şarkıları, onurlu yaşam hikayesidir. En son herhalde bir buçuk, iki ay önceydi. Atatürk'ün Düşünce Derneği'nin ödül törenindeydik. Yılın sanatçısı ödülünü almıştı. O ödül alanlar arasındaydı. Ben ödül verenler arasındaydım. Sohbet ettik. Bana şey, sordu, dedi ki ya günde bazen altı yedi yerde elde mikrofon konuşuyorsun. Nereden geliyor bu dedi. Abi dedim, sen her söylediğinde, eline mikrofonu her aldığında biz bu nasıl bir yürek, bu nasıl bir ses, bu nasıl bir inanç, bu nasıl kendini paralaya paralaya hem duygusunu ifade etmek hem sanatını icra etmek. Seninki marifet, bizimki değil dedim. Benimki dedim, altı yaşındaydım, anaokulundaydım. Bir piyeste şiir okumak için dönem sonunda sahneye çıktım. Elime bir mikrofon verdiler. Üçüncü satıra gelince, üçüncü dizede unuttum, tıkandım. Attım mikrofonu, içeri kaçtım perdenin arkasına. Ee dedi. Dedim ki öğretmen geldi böyle beni bir şırptı iki omzumdan. Aldı mikrofonu, verdi elime. Dedi ki çık şimdi oraya, bir daha da bu mikrofonu bırakma. Benim hikayem bu abi dedim. O gün bugün bu mikrofonu bırakmadım dedim. Yanımızda Emre Kongar vardı. Gülüştük, söyledik. Sonra şimdi aklıma geldi mikrofon yaklaşırken. Aldık yine ele mikrofonu.
Ve Volkan Konak yolcu oluyor. Hepimiz ondan ayrılıyoruz ve bir şeyler söyleyeceğiz. Herhalde altı yaşından sonra ilk kez böyle mikrofonu atıp kaçmak geldi içimden. içimden. Alıp da ne diyeceksin? Nasıl veda edeceksin yani? Volkan Konak'a nasıl veda edeceksin? Dereler, ağaçlar, ormanlar, çocuklar, gençler, vatanseverler, bütün dostları hepimiz öksüz kaldık. Vallahi yeri dolmaz. Yani onun yerine sanatta dolar, ne cesarette dolar, ne bu ülkenin aydınlık yarınlarını savunmakta dolar. İlk Ekrem İmamoğlu için ben gelirken okunuyordu. Murat Çalık için. İlk duyduğunda ilk tepkiyi verenlerden o. Her zamanki gibi. Sonra kırk beş elli sanatçı İ B B'de toplandı. Sağı solu arıyorlar imza koyar mısın diye. Onu aramışlar, yurt dışındaymış. Hatta uyuyormuş anladığım. Nasıl demiş? Bir metin var demişler, imza koyar mısın? Oraya imzamı koymam, mürekkep koymam oraya, kanımı koyarım, kalbimi koyarım demiş. Çok özleyeceğiz. Bir, biraz önce ailesine, enişteye söyledim. Ahmet Trabzon'da en doğru mekan, cadde neresiyse oraya adını verecek ki burada yaşatacağız. Bugün bir yazı gidiyor Cumhuriyet Halk Partili belediyelere. Sadece Ortahisar'da değil, dört yüz on üç belediyenin kayyumdan elimizden ikisini üçünü aldılar. Sözümüzün geçtiği ve oyumuzun, gücümüzün yettiği her belediyede Volkan Konak'ı bir eserle anacağız. Caddelerde anacağız, meydanlarda anacağız, ismini yaşatacağız. Ama bundan sonra kültürün ve sanatın yapılacağı, halktan yana sanatçıların sesini duyurabileceği mekanlar kazandırdıkça kentlere, onun adları hep Volkan Konak olacak. Volkan Konak'ı yaşatacağız.
Sağ ol başkanım.
Allah hepimize onun kadar cesaret, onun kadar güçlü bir yürek versin. O bir insanın taşıyamayacağı kadar çok yüklendi o güzel yüreğine. O kadar çok, o kadar yürekliydi ki o yürek bu kadar dayanabildi. Volkan Konak'ın başta ailesini, bütün hemşehrilerini, onu seven herkesi onun yüreğindeki büyük sevgiyle, büyük aşkla selamlıyorum. Başımız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Hepinizi, hepinizi selamlıyorum, hepinizi çok seviyorum. Bizim bize artık daha çok ihtiyacımız var. Bizim bize artık daha çok ihtiyacımız var. Sıkı sıkı sarılacağız, onun için başaracağız.
Sizin dün İstanbul'da olmanız, bugün Maçka'da olmanız son derece değerli. Sayın Genel Başkanım Özgür Özel. Üç kelimeyle izin verirseniz Volkan Konak'ı anlatmak istiyorum. Volkan Konak derdi ki, yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, var olasın Mustafa Kemal Atatürk.
Sen hep dik durdun. Sözünü sakınmadın, sesini hiç kısmadın. Toplumun aynası oldun. Milletin derdini dert edindin, halkının sıkıntısına, ihtiyacına, isyanına ses oldun.
Her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden, yangınlardan, depremlerden, kötü insanların kötü emellerinden, iftiralardan, iki yüzlü münafıklardan bizleri, yavrularımızı, milletimizi, devletimizi sen muhafaza eyle ya Rabbi. Hasta kullarına şifa, dert.
İşte bu ilahi fermanın tecelli etmiş olduğu bir tabloyu, bir manzarayı hep beraber müşahede ediyoruz. Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünya ve ahirete müteallik hak ve hukuklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi ve şahitliğinizi en güzel surette kabul ile makbul eylesin.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek senin razı olduğun amellerle canımızı teslim edebilmeyi bizlere lütfeyle. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimize rahmet olması için. Fatiha.
Evet. Kul e'udhu bi Rabbin Nas suresini.
Serveri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek muazzez mücella ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Haberdar eyle ya Rabbi. Saniyen ömürlerini hak
Özgür Baba Allah'ına kurban.
Babam iki bin beş yılında buraya cenazeye geldi. İzmir'den, Manisa'dan, Denizli'den arkadaşlarıyla.
Güzel insan.
Ee, şey, Telat Hoca, Manisa'da TÖP'lerin kurucusu, kurucuları, kurulundan arkadaşlarıyla beraber. O zaman e, babam kırk üçlü, dört yaş büyükmüş Gültekin Hoca babamdan. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Allah rahmet eylesin.
Elinize ayağınıza sağlık. Oy ben sizi de çok takip ediyorum. Hep sizinle beraber. Volkan kadar sizin yakınınızdayız. Volkan'ım bizi bıraktı gitti. Bunun bir tesellisi yok, kusura bakmayın. Allah, Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun.